Merhaba arkadaşlar. DarkTimeTR'den sizlere merhaba diyorum. Şimdiki videomuzda tablonun arkasına gizli yer yapma, yani tablonun arkasına geçmeyi göstereceğim. Bu daha çok Adventure Map'larda bulunur ve siz bu Adventure Map'ların videosunu izlerken bunu bilenler o tablolara falan bakar. Orada görürsünüz ve siz de yapmak istersiniz. Pistonla uğraşmak istemezsiniz. Ben de size kendim buldum, yani kendim buldum derken belki yapılmıştır. Ama ben biraz kendimce çalıştım. Ben buldum bunu. Sizlere göstermek istedim. Öncelikle şuradan bir çıkalım. Mesela burada şöyle aşağı iniyorsunuz. Evinize geldi arkadaşınız, göremiyor. Ama siz buradan geçince böyle o arkadaşınız da bilmediği için yani sizin eşyalarınızı alamıyor. Böyle bir sistem. Bu sistemi yapmak için hemen dışarı çıkalım. Şimdi gerekli olanlar bir tane blok, istediğiniz bir blok, yani bir tane değil. Tablomuz şurada. Bir de tabelamız. Önce böyle bir şey yapıyoruz. Mesela buranın duvar olduğunu düşünüyorum. İki tane olacak. Duvar böyle. Buraya tabloyu koyacağımız için ve tabloyu bekleyelim gelmesini. Hadi ya, adam gibi bir şey gelsene. Bir dakika ya. Ben orayı yapmayayım. Bakın o zaman şöyle şurayı kapatıyoruz. Büyük olunca. Sonra üstüne bir daha yapıyoruz. Büyük şey çıkınca adam gibi bir şey çıksın. Şöyle bir şey çıkacak. Sonra bu duvar olacağı için şöyle biz arkasını yapmamız lazım.
Yavaşça, hızlıca pardon, hızlıca bunu koyuyoruz. Sonra buraya bunu koyuyoruz. Bu sabitleniyor burada. Hızlıca demiştim. Böyle. Bakın içinden geçebiliyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa YouTube'da alta yazabilirsiniz. Beğendiyseniz lütfen beğenin ve yorumlarınızı eksik etmeyin diyorum. Ve hoşça kalın.